Hepinize selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte 15 saat otobüs yolculuğu yapacağız. Güzergahımız Malatya'dan Antalya olacak. Burada bir adet bavulum var. Burada bir tane kutu var. Şurada arkada ağırlık setim var ve şurada da arkadaşlar çantamız var. Başka da bir şeyimiz yok. Otobüs saat 6'da kalkıyor. Şu anda saat 5. Yarım saat sonra biz otogara doğru gideceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Her şey tamamsa hadi videoya geçiyoruz. Otobüse bindik.
Yani rahatça uzan.
Gidiyoruz. Hareketteyiz.
Dedim abi böyle böyle tamam affetmiş şekilde böyle olsun ya olmasın. Şöyle cebine alsın diyorum. Tamam mı?
Normalde çoğu otobüste olmayan bir şey fark ettim. Telefon koyma yerim var. Üf, 10 numara 5 yıldız.
İçecek ne alırsın?
Evet. Bir içecek alabilirim. Aynen. Teşekkür ederim, sağ olun. Bir de su alsam olur. Teşekkür ederim, sağ olun.
İkisi bir arada. Ben almayacağım.
Tek.
Flexing what I got, she gon' move it like a dancer. Wondering what's next, no one I can answer. Right now, you just think I'm like the answer. The check never bounce, think I like my banker.
Can't do it without me.
Think I'm like an anchor. She can get the most, I would never think.
Evet, şimdi bineli yarım saat falan oldu. Güzel bir hizmet, güzel bir rahat. Gidiyoruz. Birazdan bir şeyler yerim. Gece zaten çok fazla bir çekim yapamayacağım. O yüzden gündüz, yani şu an aydınlıkken çekebildiğim birkaç şeyler çekeceğim. Gece de uyurum büyük ihtimalle. Ben yolculuk uyumayı severim.
Caught beneath the canvas of a burning sky, dodging embers of a world on fire. Yet there's still hope when you're by my side. They say it's darkest right before the light. Stay with me tonight, far from the fading light. We can leave it all behind. Just breathe and feel alive.
Hava iyice karardı. Ben de uykum geldi zaten. Dünden beri uyumuyordum. Uyuyacağım şimdi birazdan. Dışarıda böyle. Şimdi ilk durağa geldik. İnmeyeceğim. Yatacağım direkt. Hadi görüşürüz. Evet, ikinci yerdeyiz. Böyle bir yer. Tabii indik, biraz yürüyüş. Bacaklarımızı açıyoruz. Sonuçta o kadar yol. Otobüste böyle. Lavaboya. Kalkış. Yağmur yağdı ufaktan. Dışarısı böyle.
Lavabo çanta kaybından bana gösteriyor.
Gidiyoruz. Evet, hemen bir tesise geldik. Yarım saat molamız var. Başım çok kötü ağrıyor. Ağrı kesici içtim iki tane ama kurtarıyor mu bilmiyorum. Of, neyse. Hadi geçelim. Bu sigara içenlerden nefret ediyorum var ya. Abi başım çok kötü ağrıyor. Ya sigara içip de otobüse binme ya. Neyse. Saat de böyle arkadaşlar. Ve bir şeyler yiyoruz. Gözleme falan. Şimdi onları yüklettikten sonra yallah. Yola devam. Şöyle yapalım. Şu anda Aksaray'dayız. Başımın ağrısı da bir geçti gibi, bir yemek yiyince, bir dışarıyı görünce iyi hissettim. <sighs> Yolculuğa devam. <laughs> Hadi bakalım. Hava hafiften aydınlanıyor. Güzel. Yine bir terminaldeyiz. Durduk. Çok az bir yolumuz kaldı. Saat 5.30'a geliyor. Yolumuz ayrı olsun. Yola devam.
It's always darkest before the dawn.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra Antalya'dayız. Manavgat'tayım şu anda. Artık buradayız. Bundan sonra da buradayız. Başka bir yere gitme niyetim yok. 14 saatlik bu yolculuğu da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.